Herkese merhabalar. Bugünkü videomuzda e, dizilerde arama örneği yapacağız. Projemiz bundan ibaret. Bir doküman hazırladım. E, birinci maddemiz demiş ki sayı adlar, sayılar adında sayıların verini tutacak bir dizi tanımlanacak. Eleman sayısı da on olacak. Tamam. Form açıldığında diziye sıfır yüz arası rastgele sayı, sayı atanıp listeye eklenecek. üç. E, text box'a girilen değeri listede arayacak. Bulduysa label e, girilen değer listede mevcut. Bulamadıysa girilen değer listede mevcut değil diyecek. Butona tıkladığında listeyi temizleyip e, yine rastgele sayılar atıp listeye yazdıracak. E, beşinci de demişim ki veri bulunduysa label rengi yeşil, bulamadıysa kırmızı olacak. Form tasarımımız da bundan ibaret. Çalışan program da şurada. Ama işte listenin çalışma mantığı şuradan bakalım, tamam. İşte iki girdim, listede mevcut değil dedi. yedi girdim mesela, listede mevcut dedi ve seçti. Ee, işte normalde sildiğimizde şey yapması lazım. Programın burada eksikleri var. Biz videoda yaparak düzgünce bir şekilde yapacağız. Şimdi bir tane proje açtım ben. Hemen bir label ekleyeceğim. Daha sonra bir tane text box, işte bir tane e, list box, bir tane de buton lazım bize. Hatta bir tane de label lazım. Bir tane de. Tamam. Bu T X'te T X'te e, girilen değer aranacak aranacak değeri girin. Bu da L B L durum olacak. Bunun da text'i lütfen bir sayı girin. Giriniz. Bu listbox sayılar. Şunu da düzeltelim. Gözden kaçtı. Tamam. Bu B T N sayı değiştir. Neden yazamıyorum? Heh. Sayı değiştir. Text'i de sayı değiştir. Tamamdır. Şimdi Sen şöyle gireceksin. Bir tane daha şey lazım bize. Label. Şuraya da liste diyeceğiz. Tamam. Sen şöyle gel. Biraz uzunlaş. Sen de şu şekil şuraya gel. Tamam, şimdi ee, form açıldığında form açıldığında ee, ondan önce bir dizimizi tanımlayalım biz. Sayılar global tanımlayacağım çünkü diğerlerden de erişmem lazım. İşte buraya on diyeceğiz çünkü projenin şeyinde P D F'inde öyle dedim ben. İşte gidecek e, random metodunu, işte class'ını her neyse çağıracağım. Örnekleme yapıyorum. Daha sonra for döngüsüyle integer i eşittir sıfır. Şimdi burada ya küçüktür on derim ya da küçük eşit dokuz derim. Ama daha stabil, e, stabil demişim, daha dinamik bir yapı var. O da sayılar nokta length. Yani dizinin uzunluğuna göre alır. For döngümü açtım. İçine diyeceğim ki sayılar i eşittir rastgele nokta next sıfır yüz arası. Bunun ee, şöyle bir şey var şimdi burada. Bunu da göstereyim. Şimdi parantez açtığımda bunun üç tane overloading olayı varmış bak. Gösteriyor bize. Birincisi direkt böyle bırakıyormuşuz. Bu ee, negatif olmayan şeylerin diyor. Orasını çeviremedim artık, bilmiyorum. İkincinde sadece maksimum değeri girersin, işte minimum değeri sıfır olarak ayarlıyor. İkinci de üçüncü overloading olayında da birinci bitiş değeriyle e, başlangıç değeriyle bitiş değerini beraber verirsin diyor. Ben direkt yüz diyeceğim. Yani ikinci overloading olayını şey yapacağım. Burada da L S T B iki sayılar nokta items nokta add sayılar i nokta toString. Şimdi formumu açtığımda bana rastgele on tane sayı verecek. Gördüğünüz gibi rastgele on sayı verdi. Şimdi text box'ımızın text changed olayına girdim ve if txt'te girilen değer nokta text length büyüktür sıfırdansa bizim kodlarımız çalışacak. Hemen bir yukarıda try catch alalım. Adam yanlışlıkla A'ya tıklar, rakam dışında başka bir şeye tıklar. O zaman bizim message box'ımızı versin. S caption gene message box nokta show Veri giriş hatası. Eğer şimdi burada eğer işte sıfırdan büyükse, şöyle yapalım direkt. Sıfırdan küçük olduğunda L B L durum nokta text eşittir lütfen bir sayı giriniz. Ve ayrıca burada ee, başka bir şey yapmamıza gerek yok. Şimdi burada ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Şimdi ilk önce girilen değeri biz alalım bir. Girilen değer eşittir işte integer parse, yazamadım yani, integer parse txt girilen değer nokta text. If e, for döngüsü açacağım ilk başta, pardon. For döngüsü açtım, i eşittir sıfır, i küçüktür sayılar nokta length, e, i artı artı. Daha sonra if eğer sayılar i eşittir girilen değerse L B L durum nokta text girilen değer listede mevcut. Ayrıca e, bizim L B L durum nokta for color'da color nokta e, yeşil hangisi, green. Daha sonra bizim burada ne yapmamız lazım? Listbox'ta da seçtirmemiz lazım. Select index eşittir i. Şimdi açtığımız zaman zaten otomatik bize sayı veriyor. Bakalım. Gidelim, kırk dört yazalım. Listede mevcut ve seçti. Sildim. Lütfen bir sayı girin dedi. Bunun rengini de eski haline çevireceğiz. Burayı da seçilmemiş olarak göstereceğiz. L S T B X sayılar nokta select index eşittir eksi bir. Ayrıca L, e, L B L durum, ama şurada demem daha mantıklı olur. L B L durum nokta for color color nokta e, bunun ilk baştaki değerini black galiba, black, tamam. Black. Tamam. Şimdi bakalım.
on altı, bir tane sildim. Bir tane daha sildim. Gitti. Şimdi e, mevcut değilse zaten eşit olmadıysa, işte oralara girmediyse zaten, ama şöyle bir şey dememiz lazım. Eğer bulduktan sonra devam etmesin. Bulduysa direkt döngüden çıksın, kırsın çıksın. Ee, işte hiç bulamadıysa o zaman şöyle yapacağız. L B L durum nokta for color eşittir color nokta red. L B L durum nokta text eşittir girilen değer listede bulunamadı. İşte bulunamadı veya listede mevcut değil. Herhangi bir şey. Mesaj box'a verecek işte. Oradaki label'ımıza yazacağız. Ve ee, bu kadar. Bakalım bir. Doğru yazmış mıyız? on üç mevcut. Diğeri mevcut değil. Ayrıca bize şurada şuradaki satırın aynısını girmemiz lazım ki daha yeni gördüğünüz gibi bir hatayla karşılaşmayalım. Aslında hata değil. Bu bir bug. Tamamdır. Şimdiki iki bulunamadı. beş bulundu. Daha sonra kırka bakalım. kırk bulundu. otuz dokuz, otuz sekiz yok. otuz dokuz var. Tamam, güzel. altmış dokuz, kırk dokuz da yokmuş. Tamam, altmış dokuz, altmış dokuz yazamıyorum. altmış dokuz tamam var. İşte bu şekil yaptık. Şimdi tek geriye sayı değiştir kaldı. Sayı değiştir içine giriyorum. Ve yukarıdaki forma açıldığındaki çalışan kodun aynısını alıp şuraya yapıştırıyorum. Şimdi tek değişecek şeyler şu. List box'ımızı bir temizleyeceğiz. Ayrıca ee, değişen başka bir şey var mı? Bakıyorum. Yok. Sadece list box'ı temizleyerek burayı da yapmış olduk. Mesela kırk yedi. Sadece altıyı değiştirdim mesela. Direkt dinamik bir yapıya ulaşmış olduk. Bir tane daha sayı ekledim. Yok. Listede mevcut değil dedi ve list box'tan da seçmedi. Ee, başka ne ekleyebiliriz? Bir düşünelim. Videomuz kaç dakika olmuş? on bir dakika olmuş. Ee, bakalım e, cidden çalışıyor mu? İşte e, rakam dışında başka bir şey girdiğimizde veri giriş hatası diyor mu? Evet diyor. Tamam. Veri giriş hatası dedi. Güzel.
yirmi diyelim. Mevcut. Tamam. Yaptık. Ee, bir daha son bir defa çalıştıralım. Ondan sonra videomuzu noktalayacağım. yirmi beş girdim. Listede mevcut ve seçti. Hemen bir tane sildim. Bulunamadı dedi ve listeden de seçili olan özelliği gitti. İşte ee, başka elli üç dedim, buldu, işaretledi. otuz beş dedim, buldu, işaretledi. doksan üç dedim, buldu, işaretledi. Ee, işte rastgele girdim, bulunamadı dedi, işaretlemedi. Ee, bu sayı değiştir butonuna bastım, sayıları değiştirdi. Bu şekilde bu örneğimizi yapmış olduk. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.